Cerrahpaşa'da 4000 kız erkek olmak için bekliyor, biliyor musunuz? Zeynep Kamil'de de 2700 erkek kız olmak için bekliyor. Yaşları kaç biliyor musunuz? 12 ile 19 arası. Ve ben şuna o kadar eminim ki %99'unda hiçbir sorun yok. Yönlendirilmiş, sevdirilmiş, özendirilmiş. Kız şunu diyordu kardeşimiz, cool gösterilmiş. Ya isimlerde Ebrar, Ayşe Hümeyra, Ayşe Zeynep, Meryem Betül, Asiye Kamile, isimler böyle. Bizim isimlerimiz. Biraz kötü şeyleri söyleyeyim. Türk Psikiyatri Derneği işin içinde, Koray Başar ismini de vereyim. Adam Türk Psikiyatri Derneği değil, Türk Eşcinseller Derneği gibi çalışıyor. Herkes bu adamı şikayet etsin. Girsin baksın tweetine. Türk Psikiyatri Derneği'nin işi gücü göstermek. Eren Boz. Yazın Eren Boz'u Instagram'a. İntiharı nasıl sevdirdiğini görürsünüz. 6 tane görüştüğüm intihar eden kardeşimiz onu beğendikten sonra intihar etti. İntihar lobisi de var. Endokronin ve psikiyatri lobisi. Kan tahlili yazar gibi cinsiyet değiştirmesi uygundur diyor. Çünkü ameliyata da o giriyor. 2,5 milyon bir ameliyat. Hormon haplarını da katarsanız 3-4 milyona çıkıyor. Kim ödüyor bunu? Devlet. Bunları görmeden, bunların farkında olmadan birçok şeyi yanlış yaparız. Bakın, <clears throat> bir kardeşimiz dedi ki ben İslam'dan değil annemden soğumuşum. Bunu not edin. Bugün Hollanda'nın ithal ettiği ürünlerden en fazla ithal ettiği ürün ne biliyor musunuz? Yetişkin bezi. Sebebini söylemek istemiyorum ama burada utanıyorum söylemekten. Ya büyük tuvaletlerini tutamıyorlar. Çocuklara cool gösteriliyor, sevimli gösteriliyor. BTS, K-pop. Yani her yerde de aynı şeyi söyleyemiyorum ama dördü kız, üçü erkek. Hepsi bir hafta pembe giyiyor, hepsi bir hafta siyah giyiyor. Ve benim İmam Hatip'teki veya Kur'an kursundaki kardeşim bunların hangisi kız hangisi erkek diye çıldırıyor, merak ediyor. 400 bin çocuk. Yani bir müddet bana kalırsa bu 400 bin çocuk seneye 500 olur, 600 olur, 700 olur. Çünkü o taraf cazip. Hiç mesela yani alkol içtikten sonra taciz eden veyahut kusan veya işte birini öldüren kimseyi göstermiyorlar sosyal medyada. Eğleneni gösteriyorlar, güzel yaşayanı gösteriyorlar, kafasını dağıtanı gösteriyorlar. Yani alkolü öyle sunuyorlar. Ve Diziler de öyle. Mesela biz sevgilisi var, işte alkol içmişler beraber, götürüyor onu yatağına koyuyor. Böyle gösteriyor yani, hiç dokunmuyor ona. Ama o işler öyle olmuyor. Hep Nişantaşı'nın eğlenilen yerlerini gösteriyorlar. Hiç sızılan, kusulan yerlerini göstermez emperyalizm. Bu 400 bin çocuk ve sayısı giderek artacak kardeşimiz bizi bekliyor, biliyor musunuz? Yani vel teküm minküm ümmetun yed'ûne ilel hayr. Bu ayeti herkes okur da zanneder ki Allah Teala bu ayeti bir başkasına söylüyor, buyuruyor. Okuyan herkes muhatabı bunun. Sizden olsun diyor. Yani siz okuyorsanız size de diyor. Durum vahim. Ama tamamen bitik mi? Çok şükür değil. 400 bin kardeşimiz için 400 bin tane ilgilenen çıksa bir ayda bu iş tersine dönecek. Ben Allah'a şükür nasip oldu. İsmail Ağa'da okurken <clears throat> bu arada ben hafızım. 10 yıl İsmail Ağa'da okudum. Burada kardeşlerimiz de var. Çok şükür son 5-6 aydır bu işin içine girdim. 100'e yakın kardeşimle görüştüm. Artık geliyorlar bana. Instagram'dan yazıyor. Şimdi buradan da yazanlar olacak. Yazsınlar. Hemen telefonumu veririm. 30'uyla aktif olarak görüşüyorum. Dekanım, İlim Yayma Cemiyeti Yönetim Kurulu üyesiyim. TGSP'de yönetimdeyim. Çakop, Dünya Çakop Çocuk Aile Koruma Vakfı. Bakın buraya geliyorum. Buradan sonra bir yere gideceğiz. Yoğunum. Ama ne yapıyorum? Arabamda gezdiriyorum, tozduruyorum. Rol model oluyorum. Önce şöyle diyorum. Ya sen nerelisin? Ardahanlı yavrucuğum. Ardahan'dan ateist mi olur ya? Senin nenen hala inek sağıyor falan. Hoşuna gidiyor çocuğun. Zaten onu duymak istiyor. Evde dinden çıktım falan diyorlar ya, o onu istemiyor. Beni çerçevenin içine çekin ama beni bu halimle biraz idare edin diyor. Çünkü ben başka bir şey yapamıyorum diyor. Çevre çok kötü diyor. Tuzaktan uzak kalamıyorum diyor. Cazip diyor. Güzel diyor o taraf diyor. Evde baskı var, azap var, cehennem var. Başka bir şey yok ki evde diyor. Bu tarafa gideceğim ama beni biraz idare edin, geri gelirim diyor. Ama o noktada yakalarsanız tamam. Yakalayamazsanız geri gelmiyor. Yani sevdirmeden, zorla, baskıyla ne kadar tutabilirsiniz? Üniversite birlere çok dikkat edin. Üniversite birlerde bir patlama oluyor. Müthiş bir patlama oluyor. Ben ebabil kılıp, ebabil namazı kılıp inanmayan kardeşim var.
Öyle görünüyor evde. E tamam, paranoyak mı olalım? Oğlum paranoyak olmak aptal olmaktan iyidir. Ama sevin, değer verin, ilgilenin, her haliyle kabul edin. Büyük günahlar ve fuhşiyat dışındaki hatalarını hoş görün. Onu çerçevede tutun.